Birinci yarıda anne memleketimden bahsettim. Şimdi baba memleketimden söz etmek istiyorum. Benim baba memleketim Van. Van'ı göreniniz var mı? Gördünüz mü Van'ı? Çok güzeldir. Muhteşemdir. Doğası muhteşemdir. Geniş yaylalarında hayvanlar yayılır. Çoban bir akşam toplamış hayvanları ahıra dönerken ayağı bir yardan aşağı kaymış. Zor tutulmuş bir çalıya. Kendini yukarı çekemiyor. Aşağısı uçurum. ...başlamış bağırmaya... ...kismen yok mu... ...kismen yok mu... ...bulutların arasından... ...bir ışık süzülmüş ve... ...ilahi bir ses... ...evladım... ...sen iyi bir kulsun... ...kendini huzur içinde aşağı bırakabilirsin... ...demiş... ...bizimki bir aşağı bakmış bir yukarı bakmış... ...başka kismen yok mu... ...şimdi bu bir şakaydı... Bu bir şakaydı ama Doğu'nun gerçek hikayeleri şaka kadar komiktir. Ben iki kez Türkiye turnesi yaptım. Türkiye'nin her ilinde şarkı söyledim. Çok güzel anılarım var 80'li yıllarda. Doğu illerinden birinde bir işkembeci dükkanı gördüm. Aa girdim hemen. O zaman da daha kolesterol nedir bilmiyoruz. Osman Müftüoğlu girmemiş hayatımıza. Yiyoruz, içiyoruz, mutluyuz. Bana dedim yarın baş getir ama Göz koyma dedim. Biliyorsunuz yarın başa bir tane göz koyarlar. Ya şimdi hayvan sana bakar. Sen hayvana bakarsın ...yemezsin yani suçluluk duygusundan yemesin. Yarın baş getir ama göz koyma deyince doğulu garson içeri seslendi. Usta yarın baş kez kör olsun. Şimdi Erzurum'a gittik. Erzurum'da soğuk karlı bir kış günü Faytoncu Turan müşteri bekliyor. Atlar bakımsızlıktan, yemsizlikten bir deri bir kemik. Turan müşteri bekliyor. Bir karı koca geldi, 150 şer kilo. Adam dedi ki yeğenim leblebici yokuşuna çek. O da öyle bir yokuş ki Turan atlara baktı, müşteriye baktı. Atlara baktı, müşteriye baktı. Abi arkadan dolanın binin de hayvanlar sizi görmesin. Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır Deneme Tiyatrosu'nda Hamlet oynuyorlar. Genç, genç çocuklar arkadaşlar Hamlet oynuyorlar davet ettiler bizi gittik. Hamlet'in trajedisini biliyorsunuz. Amcası babasını öldürür, annesiyle evlenir falan. Şimdi Diyarbakır Deneme Tiyatrosu'nda Hamlet'in babasının ruhunun tiradı. Oğlum Hamlet. Ben babayın ruhuyum. Beni emeğin vurdu. Anayda da düzen o. Ucumu alasın, ele kanımı yerde komersen. Lan oğlum ele olmak, olmamak böyle şey var. Çekersen on takır takır ayaklarına sayarsan. Bak ne biçim oluyor diyor. Babamın bir tekerlemesi vardı. Karın güzelse ne işin var düğün evinde? Düğün senin evinde, gir oyna çık oyna derdi. <laughs> Karın çirkinse ne işin var ölü evinde? Ölü senin evinde, gir ağla çık ağla derdi. <laughs> Şive Şive ne güzel bir zenginlik değil mi ülkemiz için? Ne çok şivemiz, ağzımız, lehçemiz var. Benim Kıbrıs'ta doktor bir arkadaşım var. Ma dedi Kıbrıs'ta var adı, bir otelcik. Atladık bir tayyarıcıya gittik yaptık güzel bir tatilcik falan. Böyle konuşurken arkadaşlar demişler ki oğlum artık doktor çıktın. Böyle cık cık bunları bırak. De doğru konuş deyince. Bir gün geç gelmiş üniversiteye. Neredeydin hayrola demişler. Ağabeyimin bademlerini aldırdık demiş. <laughs> Bu Antalya'da oteller var biliyorsunuz işte, beş yıldızlı oteller, sahilde de su sporları falan. Doğudan göç etmiş, kasketli, mintanlı bir amcayı da öğle tatilinde o su sporlarının, işte o aletlerin başına oturtmuşlar. İki tane tangalı kız gelmiş böyle, Ay, kızlar çok heyecanlı, jet skici nerede, jet skici? Diyince yani bizimkiler, oha lan yemeğe gitti diyor. Ay çok acele lazımdı, jet skici, jet skici deyince, bizimki yardım etmek gayesiyle. Hani ele çok acilse yavaş yavaş biz de yaparız dimi